Evet, mutlaka yürünmesi gereken bir yol Likya Yolu. Biz de bugün Türkiye'de Sabah'ta Likya Yolu'nu konuşacağız ama hem bir belgesele nasıl ilham olduğunu hem de belki bu altı günlük bayram tatili öncesinde bir alternatif rota olarak size çizebiliriz diye düşündük. Bu yüzden bu belgeselin hem yönetmenini hem de senaristini konuk ettik stüdyomuzda. Alper Kaya ve Hakan Akkaya bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, günaydın.
Günaydın. Öncelikle Likya Yolu, bu beş yüz dokuz kilometrelik e, yol, tarihi içinde barındıran bu yolu bir belgeselde e, anlatma fikri kimden çıktı?
Nasıl çıktı, neden çıktı?
Ee, şöyle, e, ilk önce Hakan Akkaya zaten daha önce bu yolu iki kere yürümüştü. Ee, bunun sonunda geldi, Alper dedi böyle bir yol var ve biz bunu belgeselleştirmemiz gerekiyor. Ee, araştırmaların sonucunda da yolun tamamıyla ilgili bir belgesel olmadığını gördük. Ee, ondan sonra planlarımızı yaptık ve yola çıktık diyeyim. Detayları sen anlat istersen.
Ee, Alper'in de dediği gibi işte bir doksan dokuzda bir yürüdüm bu yola ama hani buna, buranın Likya yolu olduğunu bilmeden yürüdüm. Yani e, işte Türkiye'nin en popüler tatil beldelerinin bulunduğu bir güzergah bu. Kendi kendime bir yürüyüş yaptım.
Nereden başlıyor, nerede bitiyor?
Yani aslında bakarsanız Likya yolunun bir yerden başlayıp bir yerden bittiğini söylemek mümkün değil. Yani canınız isterse Antalya'dan yola çıkarsınız, Fethiye'ye gidersiniz. Yani aslında Antalya-Fethiye arası bir destinasyon bu. İsterseniz Fethiye'den başlar Antalya'ya gelirsiniz. Sonuçta bu...
O, onu sormuştum. Hani seyircilerimizin kafasında da canlansın hangi bölgeden bahsettiğimiz.
Evet, evet. Evet. E, Teke Yarımadası'ndan bahsediyoruz. Yani Antalya'nın batı tarafından Fethiye'ye tarafa, Fethiye'ye kadar olan bu bölge. Aslında Likya medeniyeti, daha sonra Roma ve Bizans bu bölgede çok ciddi bir medeniyet kurmuş. E, ve Likya yolu e, dünyanın en ünlü on e, trekking parkurundan biri. Hatta e, antik kentlerden geçen, tarihi bu kadar içinde barındıran tek yol olduğu anlatılıyor. İşte ben e, bu yolda doksan dokuzda bir yürüdüm ama bilmiyordum. Sonra geçen sene hani bu kafayla bir de yürüyeyim dedim. E, evet evet bilerek artık dedim.
Bilerek. <laughs>
Araştırmaya başlayınca aslında bu yolun yani benim falan keşfetmediğim ortaya çıktı yani. üç bin yıllık bir yolmuş bu. Yani üç bin yıldır insanlık bu yolda gidip geliyormuş zaten. Ve e, aynı sıralarda, benim ilk yürüdüğüm sıralarda e, İngiliz asıllı bir Türk vatandaşı olan Kate Clow e, bu e, yolu çizmiş. Yani bir destinasyon olarak belirlemiş. Hatta daha sonra kitabını çıkarmış bunu, Likya yolunda yürümek diye. Ve e, orada ben bunu, bu kitabı bulunca, okuyunca daha çok aydınlandım. O rotayı bir de bilerek yürüdüm geçen sene. O zaman tabii hani biraz da televizyonculuğun verdiği bir etkiyle dedim ki ya buranın belgeseli çekilmiştir herhalde falan dedim. Biraz araştırdım. Çekilmediğini gördüm. O zaman dedim ki bunu bir senaryolaştıralım ve bu yolda hem yürüyelim hem de insanlara tanıtalım dedim.
Peki, e, senaryosunda neler var bu belgeselin?
Bu, senaryo, bu belgeselin senaryosunda aslında amaç şu. Hani üç bin yıl önceki bu yolla günümüzü aynı potada eritmek. Yani bu yolda ne var? Bu yolda doğa var, tarih var, medeniyet var, macera var, spor var. Yani aklınıza gelebilecek her türlü insanı cezbedecek şey var. Çok fazla bilinmeyeni var aslında Likya'da. Likya medeniyeti de öyle. Hani burada yıllarca, yıllardır, yüz, hatta yüz yılı aşkındır yapılan kazılar var, araştırmalar var. Hala Likya tam olarak medeniyet olarak ortaya çıkarılmış değil. Yani bir antik Yunan kadar, bir Roma kadar bilinen bir medeniyet değil. Zaten o kendi gizemini de ortaya koyuyor. Ve yol boyunca zaten Likya'nın bütün bağrından geçtiğiniz için E, ister istemez tabii şeyden geçiyorsunuz. İşte Olimpos, Faselis, e, Antifellos, e, işte e, Santos gibi yerlerden geçiyorsunuz. Yani bir yerde üç bin yıldır insanların yürüdüğü ayak izinden yürüyorsunuz. Bir yerde, bir yerde denizi solunuza alıyorsunuz ya da sağınıza alıyorsunuz. Dağı ve manzarayı solunuza alıyorsunuz, sağınıza alıyorsunuz ve sürekli onun içinde yürüyerek devam ediyorsunuz.
Neyi sağ sola aldığını yönetmene soralım o zaman. <laughs> Çekimler nasıl geçti?
Çekimler güzel geçti.
Tabii muhteşem bir doğanın içinde herhalde zorlanmamışsınızdır.
Şimdi e, normalde o parkuru iyi biliyorum. Hani Antalya'nın o yöresini. Ama nasıl biliyorum? Hep yollardan gitmişiz. Hep asfaltlardan gitmişiz. Şu Hakan gelip bana projeyi anlattığında ya dedim ben niye bunları görmedim? Ben de biliyorum oraları. Ondan sonra dedi ki abi arabadan inip üzere e, tepenin üstüne çıkmamız gerekiyor dedi. Sonra başladık biz parkurda yürümeye. Bir taraftan çekiyoruz, bir taraftan yürüyoruz. E, çekimler çok güzel geçti. on beş günlük bir çekim sürecimiz vardı. E, özellikle çekimlerde şeye çok dikkat ettik. E, Işık ülkesi Likya yolu olarak geçer.
Hmm.
Ve ışık ülkesi olduğu için de biz de güneşin peşinden koştuk. Hemen hemen pek çok karemizde ya arka plana aldık ya ön plana aldık. E, hikayemizi güneşle başladık, güneşle bitirdik diyebilirim. E, onun dışında e, güzel anılarımız oldu. Güzel insanlarla tanıştık. Ee, özellikle biz hani yolda biz yola çıktık ama dedik ya kim yürüyordur, kimi bulacağız? Ben Hakan'a durmadan şüpheyle yaklaşıyorum. E, ondan sonra önümüze yetmiş beş yaşında bir amca çıktı Likya yolunu yürüyen. E, ve hani bu yolda gençleştiğini söyledi. E, ondan sonra e, bir İngiliz karı kocayla karşılaştık. E, İspanyol bir e, iki bayanla karşılaştık. E, zaten şöyle bir durum var. Yılda yirmi bin kişi yürüyor bu yolu e, ve bu yolun yüzde sekseninde yabancılar yürüyor.
Hı hı.
Yani yurt dışında bu yol zaten çok fazlasıyla tanınıyor. Ama Türkiye'de, evet biz Türkiye'de bu yolu tam olarak tanımıyoruz.
Biz Türkiye'de mi tanımıyoruz bu yolu?
Aslında biz yolu tanıyoruz. Nasıl tanıyoruz biliyor musunuz?
Ama farkında mı değiliz?
Farkında değiliz. Yani şimdi Çamyuva biliniyor, Belek biliniyor, Kemer biliniyor, Faselis biliniyor. Yani Olimpos çok popüler biliyorsunuz, biliniyor.
Evet.
Patara biliniyor, Mira biliniyor, Demre biliniyor.
Mira, Patara. Evet.
Ama kimse hani bunu bir medeniyetin çizdiği bir rota üzerinde olduğunu bilmiyor. Yani sıkıntı bu. Yani şimdi Kemer, Kemer'e giden herkes yani bir şekilde duyduğu için, yakın olduğu için Faselis'e uğrar. Ama yani kaçımız acaba Faselis'in bir Likya şehri olduğu, e, orada Büyük İskender'in altı ay konakladığı, Pers'le o büyük savaşından önce konakladığı ya da e, bu bir yolun, bir Likya yolunun bir noktası, önemli bir noktası olduğunu bilir, bilmez. Yani orada çok güzel.
Siz belgeselde anlatıyor musunuz bunu?
Tabii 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 tabii.
Tabii.
Zaten e, bizde anlatmamız, anlatmak istediğimiz şey o. Hani arabadan indiğinizde, yürümeye başladığınızda karşınıza çıkan şey bu. E, bir kere orada büyük bir medeniyet var. İnsanların anıları var. Onların ayak izleri var. Artı bir de harika bir deniz var ve doğa var.
Peki şimdi insanlar bireysel olarak yürüyebilirler mi bu yolu? Yani bir rehbere ihtiyaçları var mı ya da onları yönlendiren tabelalar var mı? Çünkü bu yürüyüş yolları artık son zamanlarda bir turizm alternatifi olarak Birçok tarihi bölgede ön plana çıkarılmaya başlandı.
Orada e, en büyük şansımız şu, e, Türkiye'de çizilmiş yolların başında geliyor. E, bunun bir parkuru var. Zaten e, yol üstünde e, kırmızı beyaz şeritlerle sizi yönlendiriyorlar. Taşların üzerinde, kaldırımların üzerinde, ağacın üzerinde ve siz bu yolu takip ediyorsunuz. E, artı dediğim çizilmiş bir parkur olduğu için illa beş yüz dokuz kilometre yürümenize gerek yok. İşte önümüzde altı günlük bir tatil var dedik. Kendi parkurunuzu kendiniz belirlersiniz. İşte Olimpos'tan başlayıp Mira'ya gidebilirsiniz. Mira'dan başlayıp Faselis'e gidebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Hani bu anlamda çok şanslı.
Çok güzel öneriler sunuyorsunuz bu arada yani.
Bu anlamda çok şanslı olduğumuzu söyleyebilirim. Ee, yani yani rehber olursa tabii ki daha iyi ama rehbersiz de bence yürünebilir yani.
Çok rahat yürünür. Yani e, tek başına da yürünür. Bu arada şu var ki e, bu bölge Teke Yarımadası'ndaki insanlar zaten artık kanıksamış. Yürüyüşçüyü kanıksamışlar. Kıyafetlerle falan tanıyorlar. Sırtta çanta, işte elde batonla yürüyen insanları tanıyorlar. E, inanılmaz yardımcı oluyorlar. Artık güvenli, güvenli bir yer. Yani e, istediğiniz yerde hiç sıkıntı olmaz. Hani antik harabe bölgelerinde, sayfiye yerleri haricinde canınızın istediği her yerde çadır kurabilirsiniz. Kimse de size evet evet.
Konaklama da orada değil mi çadırda?
Yani ha, isterseniz çadır kurarsınız, isterseniz herhangi bir işte bir destinasyonda bir bir beldeye gelirsiniz, orada pansiyonda kalırsınız. O size kalmış bir şey. İster yıldızların altında yatarsınız, ister bir, bir çok şirin bir pansiyonda kalırsınız ama güvenlikli bir yer.
Biz tabii
Çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz bunu.
biz çadırdan yanayız ama biz şimdi çekim yaparken de hani e, biz dedik bu doğanın bari ruhunu yaşayalım.
Kesinlikle.
Çadırımızı götürdük. Bir de tabii şeyi de hemen belirtmek lazım yürüyüşçülere doğru ekipmanla yola çıkmak. Hani doğru ayakkabıyı giyebilmek, suyu eksik etmemek, çantada e, istediğiniz ekipmanı bulundurabilmek e, ki hani orada eksik kalmasın ve yolda kalmayın diyelim.
Evet.
Hani o çok önemli. Yürüyüşçülere en büyük tavsiyemiz o olur. E, çekimlerde tabii şunu söylemek istiyorum ben. E, ya öyle bir şey var ki biz iki bin üç yüz altmış beş metreye çıktık Tahtalı'ya e, ve oradan e, aşağı indik. Deniz altında karette karettaları çektik. Hani öyle bir e, destinasyon var dediği gibi ve insanların arabadan inip yürümeye başlamasını istiyoruz sadece.
Evet. Zaten öyle manzaralar var ki e, belgeselin içinde bir noktada var mesela, işte Bezirgen Köyü var. Kalkan'la Kaş arasında bir yer burası. Hani kimse duymamıştır, bilmiyordur yani. Kalkan'ı herkes bilir, Kaş'ı herkes bilir ama Bezirgen Köyü'nü bilmez. Orada antik yolun işte bir noktası var. Gerçek orijinal taşlarla döşeli yer var. Onu aradık. Onu arıyorduk daha doğrusu. Bir arabadan indik, yürüyerek gidiyoruz. Bayağı bir yürüdük. Ee, daha tepe yürüyor, sonra bir anda karşımıza öyle bir manzara çıktı ki yani bu manzarayı arabayla geçerken falan görmenizin imkanı yok. Orası sadece yürüyüşçülere hediye edilmiş bir manzara ve hakikaten böyle baka kaldık. Hatta yani çekmeyi böyle bakmaktan, seyretmekten sonra hadi çekelim falan olduk.
<laughs> Yapamadık diyorsunuz.
Öyle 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 harika yerler var.
Peki biz bu belgeseli nerede izleyeceğiz, ne zaman izleyeceğiz, nasıl izleyeceğiz?
Ee, Öncelikle biz bu belgeseli Antalya Tanıtım Vakfı adına yaptık. Ee, onlar bizim sponsorluğumuzu yaptı. Buradan çok teşekkür ediyoruz. Ee, Antalya Valiliği ve Antalya Tanıtım Vakfı e, bu belgeseli on bin adet e, basıyor. E, ve yakın zamanda e, Türkiye'deki il kültür müdürlüklerinde, müzelerde dağıtımı yapılacak. E, eğer hani ulaşmak isteyen insanlar varsa da hani mahsur yoksa web sitesi vermek istiyorum. E, w w w nokta antalya guide nokta org sitesinden e, belgesele ulaşabilirler.
Güzel. Sizin var mı son ekleyeceğiniz bir şey?
Yani
Başka proje var mı? Böyle keşfedeceğiniz yollar ya da yeni çekimler?
aslında evet, e, e, Yorgun Taşların İzinde diye bir projeyle biz Türkiye'de çok fazla yol var bakın.
Kısaca ondan da bahsedelim.
Yani Saint Paul yolu var, Karadeniz'e bir yol var. Zaten yollar birbirine bağlıyor. Yani İç Anadolu'da var.
İç Anadolu'da. Evet.
Sürekli şu anda çiziliyor, bulunuyor. Yani bizim meşhur seyyahlarımız var, Evliya Çelebi gibi mesela ya da antik seyyahlar var, Strabon gibi. Yani onların izinde Anadolu bu konuda inanılmaz bir yer. Ee, ve bunu biz farkındayız, yabancılar farkında. Onlar geliyorlar, yürüyorlar, bizim haberimiz bile yok. Biz mesela Yorgun Taşların İzinde adında bir hani bir proje düşünüyoruz ve mümkün olduğunca önce Anadolu'yu tamamen bu şekilde bitirmek, daha sonra da Anadolu'dan bağlanan diğer yollarla, hani mesela İpek Yolu Anadolu'dan geçiyor.
Dünyaya açılmak gibi.
Nereye gidiyorsa eski dünyada nereye gidiyorsa yorgun taşların hikayelerini anlatmak istiyoruz.
Ama zaten kültürün ve medeniyetlerin pek fazla sınırı yok baktığımızda işte o Likya uygarlığının gelip gittiği yola ve birçok aslında Anadolu topraklarında hüküm sürmüş medeniyetlere sınırların olmadığını görüyoruz.
Evet. Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz size Alper Kaya ve Hakan Akkaya. Hem yayınımıza katıldığınız
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
için hem böyle de güzel bir projeye aslında e, projeyi hayata geçirdiğiniz için. İyi ki gezmiş görmüşsünüz ve iyi ki bunu <laughs> belgesel yapmışsınız. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ
Teşekkür
Sağ olun.
olun, çok sağ olun.
ediyoruz.